Arkadaşlar, bugün yine şey oynayacağız. Ultimate Custom Night. Bugün sadece bir tane veya iki tane challenge yapacağım. Birinci challenge'ımız en çok korktuğum birinci karakterle kapış. Aslında şöyle olacak. En çok korktuğum birinci karakterle kapış. Evet. Bundan korkuyorum. Şimdi sanırım bunun oyuncağını almamız gerekiyor. Gerekiyor. Onun için de para toplamamız gerekiyor ama ben bunu yapamayacağım gibi duruyor. Saat gördüğünüz gibi 20.58, sizin için <sighs> video çekiyorum. Çünkü siz öğrenmeye açsınız biliyorum. Evet, direkt hadi para toplamaya başla. Bir F coin. 2 3, bir dakika, kaçmış? Hop, alalım. Kaç lira? 20. 20'ye veriyor ha. 20'ye veriyor. Sesimi biraz arttıracağım. Hop. Var. Şu an alttan topladık. Ama cici kuş gelse de. Hop. Gel bakayım. Ay, evet, bugün kuş. Evet, bana 10 10 10 fast coin ver. Buy. Aldık. Evet. Ofis kapıları bunu durduramıyor ama yine de ben bir şansımı denedim. Tamam artık ya, bitti. Challenge bitti. Challenge bitti. Challenge'ımız başarılı. Yani umarım. Hatta bir hiçbir şey söylemem. Eğer challenge değiştiren gelip Nightmare Chica'yı Nightmare of Chica'ydı. Nightmare Chica'yı aktifleştirmezse çok kötü olurdu. Çok kötü olurdu. Bir de ben bunları montajlayana kadar bir gün oluyor da hayırdır, şu tipe bakın. Gelmiş. Ama orada tost olacak. Ama aldım. Ama aldım ben. Ama aldım. Ayağın ne? Ayağın kime? Şşt. Ayağın kime? Ben senin oyuncağını aldım. Kapıyı da kapattım.
Aslında kapıyı kapatmakla bir alakası yok. Gitti. Nereye? Kesin kafamızı yok. Kesin dedim de. Hop. 19 tane. Yine böyle oldu. Yine böyle oldu. Bir şey daha alacağım. Var mıdır bir şey? 10, 10, 10'a bir şey. Bu ne alaka yani? Bu ne işe yarıyor?
Mutfakta kim var?
Ben yokum.
Işık yine yanıyor.
Tamam. Hop. Alalım. Tamam, kazandık sanıyorum. Bu saldırı da biliyormuş bize. Yani çok iyi bir fikir değil aslında. Buna bir 60 derece var. Zaten 60 derece. Biz kazandık ya. Bence kazandık. Bence kazandık. Diğer etkinliğimiz sadece saplanan tarakla kapışmak. Evet. Yine dokandığımızda çıkan ses. Fiu. Evet. Gitmiş. Geldi gitti. Neden geldi gitti bilmiyorum. Öyle bir şey oldu. Saat 5 olmuş. Kazanacak mıyız? Kopardım. Tutarım seni. Direkt bizi Chica'nın ağzına mı atacak şimdi? 4, 30, tam 10 saniye kaldı benim. Tam kazandık oyunu. Chica Mika hiçbir şey durduramaz. 3 saniyem kaldı. Hah. Dın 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 dın. Oha, 300 anası çıktı. Evet. Oha. Gitmiş Freddy 11 yapmış. Yapamıyor diye biliyorum bu kadar mesela. Çok 18 yapmıştı şeyi. Diğer challenge'ımız da sadece saplanan tarak, yani Springtrap'le kapışmaktı. Ama ben onu Helpy'ye çeviriyorum. Ve Power Ups'lardan Didi'yi seçiyorum. Didi Ripple'ı. Didi Savar. <laughs> İşte buradaki şeyleri okuyun, size şey yapacak, bilgi verecektir. Yani benim gibi uyduruk yapmayın, uydurmayın. Böyle şey direkt go'ya basmayın. Siz okuyun onları, çevirin. Sizin İngilizceniz güzel. Ben inanıyorum size. Hemen Power Generator aç. Bak bu şekilde artık şarjımız hiç bitmeyecek. Sadece geldi şuraya tontiş tontiş. Tontiş tontiş dokunacağız sadece. Başka bir şey yok. Hah, tamam. Evet. Evet. Neyse ben videoyu durdurup geliyorum. Hemen bu geceye geçeceğim. Evet. Bakın gördüğünüz gibi 4 yıldız oldu. Siz görmediniz ama ben gördüm. Hiçbir zorlukla karşılaşmadım. Çünkü Didi'yi de seçtim. Didi'yi seçmeseydim hemen ilk başta çıkacaktı. Ve beni direkt Chica'nın ağzına yollayacaktı. Ciddiyim. İsterseniz bakabilirsiniz internetten. Direkt Chica'nın ağzına yolluyor sizi. You did it. Evet. Intermission var mı? Yok. Hiç intermission vermiyor. Bilmiyorum. Pum, pum, pum. Evet. Arkadaşlar. Bu bir videonun da sonuna geldik. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bir dakika. Şimdi neymiş? Şu. Bu. Cemede ve bir de S. Hiçbir şey anlatamadım.